Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere coleslaw salata tarifi vereceğim. İlk önce şöyle bir tane orta boy soğanımız var. Onu kaynayan suya atıyorum. Şöyle bir 5 dakika sadece pişirmeyeceğiz. Sadece haşlanacak. Ondan sonra devam edeceğiz. Salatamız için böyle orta boy bir lahananın 1/4'i. Yani ben böyle şu kadar kestim ama siz daha çok yapabilirsiniz. Ben sadece 1/4'ini kullanıyorum. Şimdi burada lahanamızı olduğunca şöyle ince doğramamız gerekiyor. Şu şekilde ince kesmemiz gerekiyor. Hepsini bu şekilde doğruyorum. Bakın böyle. Şimdi haşladığımız soğanı da doğrayalım. Şöyle şu şekilde ay şeklinde. Doğradığımız soğanlarımızı da ekleyelim. Şimdi gelelim diğer malzemelerimize. Burada 2 tane havucumu rendeledim. Onları ekliyorum. Burada 2 yemek kaşığı sirkemiz var. Şimdi burada bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı şeker, bir tane de sarımsak rendeledim. Onları da ekliyoruz. Şimdi son olarak 2 yemek kaşığı mayonez. Burada da 5 yemek kaşığı süzme yoğurdum var. Ev yoğurdu kullanmayın çünkü sulu olur salatamız. Salatamızı iyice harmanlayalım. Bütün tatlar birbirine geçsin. Çok lezzetli, çok basit. Evdeki malzemelerle yapılabilen, inanın çok lezzetli bir salata. Tam bir diyet salata. İsterseniz mayonez eklemeyin. Tercihe bağlı. Ama çok lezzetli bir salata. Kesinlikle deneyin derim.
Salatam bu şekilde oldu. Siz isterseniz buna mısır veya ceviz de ekleyebilirsiniz. Ama salatanın orijinal tarifi budur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.